Merhabalar, bugün sizlere taş, kağıt, makas öğreteceğim. Annelerimiz ve annelerimizin oynadığı bir oyun. Hemen başlayalım. Üç figürandan oluşmaktadır öncelikle taş, kağıt ve makas olarak. Nasıl oynandığını hemen öğretmeye başlayayım. Taş bir makas gördüğünde onu yener ama bir kağıt gördüğünde sarılarak öldürülür. Kağıt bir makas gördüğünde hemen kesilir ve öldürülür ama bir taş gördüğünde sarılarak, o taşa sarılarak kazanır. Makas bir taş gördüğünde ezilir ve kaybeder. Ama bir kağıt gördüğünde keserek kazanır. O zaman hemen gösterelim. Bu arada taş, kağıt, makas olarak üçüncü de istediğiniz bir figüranı kullanırsınız. Hemen başlayalım. Taş, kağıt, makas. Berabere taş, kağıt, makas. Beni keserek öldürdü. Taş, kağıt, makas. Berabere taş, kağıt, makas. Sararak öldürdü. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Keserek öldürdüm. Böyle kolay bir oyun. Gerçekten çok güzel bir oyun. Herkesin bir gün denemesini öneririm. Görüşmek üzere.